Size yeni bir vlogla merhaba diyoruz. Bugün Miray'ın okul kaydını yaptıracağız. Geç kalmamamız lazım çünkü kontenjan azmış. İnşallah Miray artık okulda olacak. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Anne.
Hı.
Şunu bana alır mısın? Ben şunu alır mısın?
Ekmek için bir kutu arıyordum. Çekmecenin içine koymak için bunu alacağım. Böyle kutu gelmiş, çok amaçlı. Bunlar üçlü mü kap? Üçlü. Teneke. Bunlar neymiş? Ha yedek Vipsit.
Falan yok mu?
Ne kızım?
Daha büyüğü yatış böyle. Leğen getirdiğinin yarısı kadar yatış. Ay süre gelmiş 12 milyona.
İçecek olan şeyler var mı?
İçecek evde var ya.
Ben geliyorum ha.
Şeyin de var, sütün de var.
Ha, almayayım bunu.
Evet, biz gittik, başvurumuzu yaptık. Çok talep varmış, yoğunluk çokmuş. İnşallah Miray'ı alırlar ve Miray da başlar artık diyoruz. Eve geldik, şimdi yorulduk. Efendim aşkım.
Çok tatlı.
Hı.
Daha yine bir daha alalım.
Tamam. Evet, bayram bitti artık. Gezmeler de bitti. Şöyle elde yıkanacak bir şeyim vardı. Onları yıkadım. Şunu A101'den aldım ekmekler için. Ekmek çünkü dolabı şuraya koyuyorum. Ekmekleri çok dağılıyor. Ekmek tozu oluyor. Şimdi bu biraz kurusun. Kurulayacağım güzelce. Ondan sonra ekmekleri içine yerleştireceğim. Gösteririm inşallah size de. Bu arada temizlik de tam gaz devam ediyor. Makine bir kenardan çalışıyor. Tabii kaç gündür bayramdı. Gezdik, dolaştık. Evde fazla durmadık. Şimdi artık banyoları falan temizleyeceğim, yıkayacağım. Ev zaten süpürüldü. Makine zaten hiç durmuyor. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi devamlı çalışıyor. Yani çamaşır katla, şey yap. Ev hanımları zaten anlar herhalde. Günlük rutin işler devam ediyor artık. Evet, bu şekilde ekmeklerimi koydum içine. Kapağını da kapatayım. Şu şekilde. Şimdi şuraya koyacağım. Evet, tam da sığdı. En azından şimdi dışarısı o kadar, çekmecenin içi o kadar toz olmaz. Kutunun içi ekmek tozu olursa en azından onu alıp silkelerim. Hem çekmecede daha uzun süre temiz kalır. İyi oldu.